Oyuncu Games'tan herkese merhabalar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft Survival serisinin 3. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Hatırlarsanız geçenki bölümde bir tane maden bulmuştum. Bayağı büyük yani, göstereyim şöyle şu tarafını göstereyim. Şu tarafı var. Bu tarafına henüz gitmedim. Şöyle bir görün. Çok falan bayağı, bayağı derin bir yer yani. Ben kazacağım. Hatta gidip evden birazcık taş alayım. Sonra birazcık da torç yapmam lazım. Hiç şeyim, iki tane meşale varmış. Şimdilik yeter. Bunları şuraya atalım şimdilik. Dursun. Şu bir 64'lük alayım kaçmam gerekirse. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yanıma yemek alayım. Tamam. Bu kadar yeter. Hatta yanıma şunu da alayım. Bunu kullanacağım başlarda. Bunu chest'e koyalım. Evet, şimdi madene inebiliriz. Madenin bu tarafına bakmıştım. O yüzden sadece bu tarafına gideceğim. Bugün de maden olacak. Yani aynı. Yani hiçbir şey değişmeyecek. Burada kaybolma şansım biraz yüksek. Wow, büyük bir madene denk geldik hem de. O burada bayağı bir kömür varmış. Kömürleri hemen bir alayım. Tamam, bayağı kömür varmış. Sonra şu kömürleri iyice bir kazmak istiyorum. Çünkü kömürleri alacağım, hiç kömürüm yok. Abo. Evet, gördüğünüz gibi orada şey varmış. Heh, tamam. Şunu da kazalım. Daha kazmayalım bence. Elmas falan bulur muyuz? Son bir tane şeyim kaldı. Şunu şöyle kenardan nereden? Şöyle. Aa, orada şey var galiba. O sevdiğim tren yanında. Bir dakika. Dur. Evet. O daha aşağı iniyor ama ben daha inmeyeceğim. Sıçarım diye korkuyorum şu an. Heh. Maden bayağı büyük gibi ya. Sandık mandık var mı ki acaba? Sandık da var. Sandıktakileri alalım. Daha ileri gitmeyeceğim arkadaşlar. Buraları sonra alacağım.
Çünkü ne olur ne olmaz kaybolabiliriz. Yani burada kaybolmam mümkün değil. İşte şu an kayboldum. Nereden ya? Ha, ben buradan gelmiştim. Mi acaba? Evet. Buradan geldim. Tamam. Şuradan şimdi bu kadar maden yeter. Buradan nasıl yukarı çıkacağız? Ha. Tamam, buradan direkt şöyle atlayalım. Buradan da çıkalım. Evet, şimdi bu kadar. Şimdi bugün maden yeter. Sonradan multiplayer oynayacağım. Şimdi gene bu kadar yeter gibi. Bayağı şey bulduk yani, altın bulduk. Madenin de büyük olduğunu anladık. Şimdi 9 tane iron'um var. Hatta şunu pişirmediklerim de var. Şöyle 17 tane kömürüm var. Şunları hemen pişireyim. Pişse de pişer şunlar. Dışarısı ne alemde? Dışarısı da iyi. Koyun yok gibi ya buralarda. Aynen koyun yok. Şunları da yemek hiç yemedik. Acıkmamışım. Altın bulmuşum. Altında ne yapılıyordu ya? Ha, altın elma yapılıyordu değil mi? Evet, altın elma yapıyor. Oluyorsa da 3 tane şey olacak mı? Evet oluyor. Böyle oluyordu galiba altın elma. Böyle olmuyor muydu? Beyler böyle olmuyordu bu ya. Altın elma böyle olmuyor muydu beyler? Ben yanlış hatırlıyorum galiba. Eminim ki böyleydi ama yani unutmuşum. Ya bunu bilen varsa bir söylesin bana ya. Unutmuşum bayağı Minecraft'ı. Tamam, 3 tane pişmiş. Sonra şuradan neyi pişirecektik? Bir şey daha pişirecektik ama. 9, 12 tane. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir tane kılıç yapalım. Hatta bir armor yapalım kendimize. Hop. Ondan bir de pantolonumuz oldu. Güzel, bayağı sağlam oldu. Güzel, şimdilik iyidir.
Koları da doldurduk. Tamam. Itemları şunları şuraya koyalım. Toprağı şuraya. Şunları da şöyle şöyle şöyle. Sonra şunu da şuraya koyalım. 15 tane kömürü şuraya koyalım. Meşaleyi şuraya koyalım. Demir kazmayı şuraya koyayım. Bunu da şuraya koydum. O tamamdır. 9 tane kızıltaşım var yani redstone'la bir şeyler yaparım. Balkabağı tohumu var. Bunlar dikiliyor muydu ki ya? Ha, bir de tarla yapacaktım. Tarlayı da yapayım. Demirden yapacağım diyeceğim ama demir hiç kalmadı. O yüzden tahtadan yaparız. Şöyle iki tane yeter. Tamam. Şimdi şuraya şöyle iki tane şey yapayım. Bunları ekeyim. Şey neydi bunların adları? Aa, kırınca gidiyor. Balkabağı tohumu. Ha, balkabağı olacak bunlar işte. Bunu da yapalım. Hatta şunları şöyle. Bizim tohumumuz vardı ya chest'te. Bir tane varmış. Tamam. İlk bunu da şimdi şuraya. Biraz da o şey toplayalım şöyle. Tohum toplayalım. Tohum yok mu ya? Hadi hadi tohum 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 tohum. Vallahi bir tohum yok yani, görüyorsunuz. Hadi tohum tohum tohum. Ha, burada da maden vardı değil mi? Aynen aynen, burada maden var. Ha, bir tane daha çıktı. 3 oldu. Ha, 4 oldu. 5 oldu. 5. 5 tane daha. Tamam. Bir tane daha kaldı. Bir tane de şuraya şöyle yapalım. Onu da şuraya ekelim. Tamamdır. Şey de yaptık. Tarlayı da yaptık. Evet, tarlayı da bugün bitirdik. Elimize almaya alarak şöyle. Yapalım. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle. Oh, bugün neyi bitirdik ya? Bayağı şu an 8 dakika olmuş. 8:30. Ama iyi oldu. Bir tane demir botumuz, bir tane demir zırhımız oldu artık ölmeyiz. O madeni daha henüz keşfetmedim. Yani onu biraz keşfettikten sonra şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bu videoyu biraz erken bitireceğim.
Erken bitiririm mi? Emin değilim ama ne yapacağım? Emin değilim. Biraz daha odun keseyim o 3 saniye vardı. 9 bir dakika kalmış 10 dakikaya. Tam 10 dakika olsun. Birazcık daha ağaç keselim. Şöyle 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 şöyle. Ağaç az. Fazla ağaç değil. Şöyle hemen bitirmem lazım. Evet. Şunu da eve götürüp chest'e koyayım, bitireyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkese iyi günler, oyunlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.